Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir atamadan bahsedeceğiz. Uygunsanız lütfen başvurunuzu yapın. Değilseniz de diğer tüm atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, aktaracağımız ilan Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi Rektörlüğü tarafından sizler atanmış olacağınızı belirtmek istiyorum. kırk sekiz farklı kadro açılmış. Online başvuru vardır. Şahsen veya posta ile uğraşmanıza gerek yoktur. Uygunsanız başvurunuzu yapmış olacaksınız arkadaşlar. Hangi dalda atama olacak? Mühendis ataması, makine mühendisliği düzeyinde alımlar mevcuttur. Fakat mezuniyet sonrasında iki yıllık tecrübe istemiş olduğunu unutmayınız arkadaşlar. Yine mühendis atamalarından bilgisayar mühendisliği düzeyinde atamalar mevcuttur. Yine iki yıllık bir tecrübe istiyor. Mimar ataması mevcuttur. Yine iki yıllık tecrübe istiyor. Tekniker düzeyinde, inşaat düzeyinde bir alım istiyor. Yine iki yıllık tecrübe şartı vardır. Diğer tekniker atamasında elektrik düzeyinde iki yıllık tecrübe istiyor. Diğer büro personeli atamasında insan kaynakları yönetimi lisans mezunları düzeyinde beş yıllık tecrübe istemiş olduğunu unutmayınız. Diğer büro personelinde işletme ekonomi, işletme iktisat, ekonomi, finans, lisans düzeyinde M E P onaylı bilgisayar işletmenliği yanında iki yıllık tecrübe istiyor. Diğer büro personelinde altı kişilik kadroda lisans mezunu olması yeterli. otuz beş yaşını doldurmamış olacaktır. Herhangi bir şekilde tecrübe istemiyor burada. Diğer büro personelinde lisans mezunu düzeyinde otuz beş yaşını doldurmamış olmakla beraber farklı bir yerleşkeye atama yapılmış olacaktır arkadaşlar. Buralar kaç puanla kapatırla ilgili birçok soru gelecektir. Acaba başvuru yapsam mı? Gelir mi bana, çıkar mı bana ile ilgili birçok soru gelecektir. Ee, herhangi bir lisans mezunu olduğu için birçok kişi buraya başvuru yapabiliyor haliyle. Yani yüksek kapatacağı da düşünülmektedir arkadaşlar. Ne kadar yüksek kapatırla ilgili bilgiyi, hani seksen beşin yukarısı mı olur hocam? Bence çok seksen beşin yukarısı olmayabilir. Çünkü zaten e, Milli Eğitim Bakanlığı atamasında seksen dört küsur puanla kapatmıştı hatırlarsanız. Buraya da herhangi bir lisans mezun düzeyinde illaki seksen beşin altında da olabilir. Yani şansınızı değerlendirin. yetmiş de olsa, altmış da olsa, yetmiş beş de olsa puanınız, kaybedeceğiniz bir şey yok. Başvurunuzu yapmış olun arkadaşlar. Destek personeli aşçı atamasında ise diğer aşçılık ön lisans mezunları başvurusunu yapacak. Diğer destek personelinde herhangi bir lise mezunu başvurusunu yapabilir arkadaşlar. Kadın erkek ayrı ayrı alımları mevcuttur. Teknisyen atamaları mevcuttur. Yine tesisat, inşaat veya ahşap, bilgisayar düzeyinde lise mezunları başvurusunu yapabilir. Diğer destek personeli de yine aynı şekilde Sizler bir yıllık aşçılık belgesine sahipseniz S G K hizmet belgesinde şartlandırılacak şekilde destek personeli sınıfına başvuru yapabilirsiniz lise mezunları için. Koruma ve güvenlik görevlisi de açılmış durumda arkadaşlar. Kadın erkek ayrı ayrı atamalardır. Buraya lise mezunları ancak başvurusunu yapabilecektir. Başvurular online şekilde başladı. Dün resmi gazetede yayınlandı. Online şekilde yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Şu sistem üzerinden başvurularınızı yapmış olacaksınız arkadaşlar. on bir Aralık tarihine kadar süreniz vardır. Yine ben bu linki yorum kısmına sabitleyeceğim zaten. Rahatlıkla erişim sağlamış olacağınızı belirtmek istiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki videomuzda daha farklı, daha büyük atamalar karşımıza çıkar diye umut ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi puanınız ne olursa olsun tercihinizi yapmış olun. Buradaki büro personelleri veya diğer farklı maaş türü genel itibariyle yirmi iki bin civarıdır. Yani en düşük memur maaşıdır. Mimarlarda, mühendislerde bu değişiyor. yirmi altı yirmi dokuz bine kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Teknikerler için de bu geçerlidir arkadaşlar. Düz memurlar için de en düşük yirmi iki bin lira olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. Yılbaşından sonra bu otuz bin liranın üzerine çıkacak diye bir e, iddia var. İnşallah da daha fazla olur ve geçim kaynağınızın yüksek ve refah seviyede olacağı bir maaş almış olursunuz diye umut ediyorum arkadaşlarım. Şu an için kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.